Yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Co-op serimizde Avusturya'dayız. Red Bull'un kendi evinde Ferrari'ler olarak Red Bull'u mağlup etmeye çalışacağız. Şu anda Kayra'nın sıralama turlarındaki son turunu izliyorsunuz. Ben bu sıralama seansına katılmıyorum çünkü aracımdaki tüm parçaları, motor parçalarını değiştirdiğim için son sıradan başlayacağım sprinte ve ana yarışa. Bu hafta sonu sprint ve ana yarış olmak üzere iki tane yarışımız olacak. Gerçekten çok eğlenceli bir video sizleri bekliyor.
Okay, 1 minute remaining, just 1 minute.
Kayra bu arada hiç fena olmayan bir turla geliyor. Temposu oldukça iyi. Bakalım parçalar değiştikten sonra bizim aracımız nasıl bir tepki verecek? Ne kadar hızlı olacağız ya da yavaş mı kalacağız? Antrenman seansında tablo hiç de iç açıcı değildi. En iyi ikinci sektörü aldı Kayra. Artık yavaş yavaş turun sonuna doğru geliyoruz. Pistin en hızlı iki virajına doğru geldi Kayra. Gerçekten muazzam bir pist yapısı.
30 seconds left in the session.
A1 ring döneminden beri inanılmaz keyifle sürdüğümüz bir pist. Ve Kayra çizgiyi geçiyor şimdilik pole pozisyonunda Kayra. Ancak Max Verstappen %4 saniyeyle Kayra'yı geçmeyi başarıyor ve pole pozisyonunu alıyor kendi evinde.
Considering the rest of the grid,
Red Bull'un kendi evinde Verstappen pole'de. İkinci çizgide Perez'le Alonso olacak.
Hamilton,
Üçüncü çizgiyi Mercedesler kapattı. Russell Hamilton'ı geçti. Dördüncü çizgide Piastri ve Norris.
Hülkenberg,
Dokuzuncu sırada Albon ve yanında Hülkenberg görüyoruz. 11 Valtteri Bottas, 12 Zhou, 13 Tsunoda, 14 Magnussen, 15 Lance Stroll, 16 Logan Sargeant, 17 Esteban Ocon, 18 Nyck de Vries, 19'da Pierre Gasly ve son sırada sıralama turlarına çıkmayan biz.
and Joe.
Evet, sprint yarışa start vermek üzere. Işıkların sönmesini bekliyoruz. Ve Avusturya'da sprint yarış başlıyor. Medium lastiklerle son sıradan başlıyoruz. Önümüzde AlphaTauri pilotu var, Nyck de Vries. Şöyle içeri doğru giriş yaptık. Geç bir fren yaptık ilk virajda. Burada 14. sıraya kadar yükseldik. Önümüzde Guan Yu Zhou var. Ufakta bir temas yaşadık Zhou ile beraber. Şu anda sorunsuz bir şekilde ilerliyoruz. Zhou ile yan yana geldik 3. viraja doğru. Gerçekten çok büyük bir frenleme var burada. İçeri doğru daldık ve 3 arabayı birden daha geçiyoruz. Hatta düzeltiyorum, 5 aracı birden geçtik ve şimdi bir de Kayra'dan izliyoruz startı. Kayra ışıkların sönmesiyle beraber iyi bir start aldı. Yerini koruyacak kadar iyi kalktı ama Verstappen de oldukça iyi start aldı. Şimdi ilk virajda birazcık dışarıdan dönmek zorunda kaldı Kayra, ancak yerini korudu. Evet, yarışın ikinci turundayız. Önümüzde Alonso ve Hamilton kapışıyor. Hamilton şöyle bir sendeledi, çizgiyi kaçırdı. Önümüzde iki tane dünya şampiyonu pilot var. Hamilton'ın arka kanadına neredeyse aracımızın ön kanadını soktuk. Üçüncü virajda yine çok geç bir fren yaptık. Orada McLaren pilotu Norris'i de geçiyoruz. Alonso, Hamilton ve Lando Norris'i geçtik. Şu anda 6. sıradayız.
Önümüzde McLaren'den yine Piastri olacak. Piastri'ye karşı iyice fark kapattık. Çok geç bir fren yaptık burada. Oscar Piastri'yi de geçiyoruz. Ufakta bir temas yaşadık ancak geçişi tamamlıyoruz. Çok hızlı yükseldik. Yine Perez'e karşı bu sefer aynı bölgede atak yapıyoruz. Ve Perez'i çok daha rahat bir şekilde geçiyoruz. Evet, yarışın henüz 4. turundayız ve Kayra'yı yakaladık. Güç ünitesinde yaptığımız değişiklikler, aldığımız cezalara rağmen çok çok işe yaramış gibi görünüyor. Gerçekten çok hızlıyız. Aradaki hız farkına bakın. Takım arkadaşımızı DRS ile beraber çok rahat geçtik. Ve şu anda Max Verstappen'in arkasına takılıyoruz. Şimdi Kayra Sergio Perez'e geçildi. Yerini geri almak için şimdi DRS ile beraber saldırıyor Kayra.
Managing your tyres, manage your tyres.
Perez çok sert bir şekilde kapattı kapıyı suratına. Kayra şimdi dışarıdan inecek. Çekişte muazzam bir şekilde öne geçti Kayra. DRS avantajı da kendisindeydi. Ve çok güzel bir atak yapıyor. Bu arada yarışın 9. turunda biz de Max Verstappen'i yakaladık. Arkada Kayra Perez'le boğuşurken Max Verstappen'e karşı şimdi çok geç bir frenle geldik. Ve üçüncü kez bu virajda geçiş yapmayı başarıyoruz.
Good job. Nice overtake.
Sprintte son sıradan başladığımız yarışta Max Verstappen'in şu anda 0.1 saniye önünde. Avusturya'da Red Bull'un kendi evinde kazanmayı başarıyoruz. Son sıradan başladığımız yarışta ilk sırayı alıyoruz. Kayra burada dışarı taştı son viraja gelirken son turda ve Oscar Piastri'ye geçiliyor. Kayra Durak Oscar Piastri'ye geçildi ve sprinti 4. sırada tamamladı. Günün sürücüsü seçiliyoruz. Ve şimdi ana yarış için grid'e bakıyoruz. Aldığımız cezadan dolayı ana yarışa da son sıradan başlayacağız. Ben aslında sadece sprinte son sıradan başlayacağımızı düşünmüştüm ancak ana yarışta da son sıradan başlamamız gerekecek. Fakat aracımız oldukça iyi, tempomuz oldukça iyi. Sprintte yaptığımız gibi yeniden geri dönebileceğimize inanıyorum. Evet, artık Avusturya'da ana yarış için 5 kırmızı ışığın sönmesini bekliyoruz. Işıklar sönüyor ve yine medium lastiklerle bu kez 19. sıradan başlıyoruz. Önümüzde Nick DeVere ile George Russell var. Nick DeVere aynı sprintte olduğu gibi burada da önümüzü kapatmaya çalıştı ancak güzel bir boşluk yakalayarak birinci virajda geç bir frenle 16. sıraya çıkmayı başardık. Sprinttekine benzer bir yükselişle yarış daha başlamadan 4 sıra kazanmış olduk. Şimdi burada 3. virajda çok geç bir fren yaptık. Adeta İstanbul trafiğinde makas atarcasına 3 sıra daha kazanmış olduk. Şimdi düzlükte Joe ile yan yana gidiyoruz. İki Ferrari motorlu araç yan yana. Ancak Burada çok daha rahatız. Çok da geç bir fren yaptık ama Albon'a atak yapabilecek kadar yakın değildik. Şimdi starta bir de Kayra'dan bakıyoruz. Kayra sprinte göre çok daha iyi kalkmış. Piastri Verstappen'i sıkıştırıyor orada iç tarafta. Kayra da bir fırsat kovaladı kendine ancak frenlemeyi tamamen kaçırdı ve dışarı taştı. Hamilton'a da geçildi Kayra. Medium lastiklerle start almıştı. İlk virajda frenlemeyi kaçırınca Hamilton'a geçildi. Şimdi Perez'le yan yanalar. İçeride de Norris var. Üçüncü virajda çok geç fren yaptı Kayra. Şimdi öndeki Hamilton'la Piastri'ye çok yakın kalmayı başardı. Çekiş bölümünde çimenlere çıktı ve ufak da bir kontrayla beraber son anda paçayı kurtardı Kayra. Kayra burada da frenlemeyi kaçırdı. İlk turda çok zorlanıyor medium lastikleriyle ve Perez'e geçildi ve Norris de şu an içeride, yan yana dönüyorlar burayı. Ufak da lastik lastiğe bir temas yaşadık orada. Şimdi Stroll de geliyor, Kayra'yı sıkıştırıyor.
Okay, start was fine.
Gerçekten soft lastiklerle başlayanlar Kayra'ya karşı çok hızlı şekilde saldırıya geçtiler.
Let's try and move forward.
Ve şu anda Valtteri Bottas Kayra'yı geçmek üzereydi ancak orada yaşanan temasla geriye düştü. Evet, kameraları kendimize çeviriyoruz. İlk turun sonundayız. Albon'u avlıyoruz.
Okay, you're in the top 10.
Orada Yuki Tsunoda ve Valtteri Bottas momentum kaybetmiş. Az önce Kayra'dan görmüştük zaten. Burada Yuki Tsunoda ile bir temas yaşadık ilk virajda. Çok büyük bir kontrayla beraber aracımızı pistte tutmayı başarıyoruz. Evet, Avusturya'da işler iyice kızışıyor. Sular kaynıyor. Yuki Tsunoda ile yan yanayız.
Nice move. Good job.
Pistin en tehlikeli bölümlerinden birinde yan yana geldik Tsunoda ile ve Tsunoda'yı geçtik. Şimdi Bottas'a saldırıyoruz DRS ile beraber. 3. virajda geç bir fren yaptık. Bottas içeride kalmayı başardı ancak DRS avantajı yine bizde olacak. Şimdi DRS'yi açıyoruz düzlükte ve Bottas'ı geçiyoruz. Yarışın 4.
Virtual safety car, virtual safety car.
turunda sanal güvenlik aracı girdi piste.
Reduce speed immediately and keep a positive delta.
Ön tarafta Oscar Piastri yarış dışı kaldı bir motor arızasıyla.
Caution, virtual safety car just been deployed due to a build-up of debris on the track.
Ve şu anda güvenlik aracı.
Okay, the safety car is out.
Evet.
Safety car.
Önce sanal güvenlik aracı girmişti ancak güvenlik aracı ile beraber grid iyice birbirine yaklaştı. Ve yarışın 6. turunda yeniden gazlıyoruz. Önümüzde Lance Stroll var. Öndekilerden birkaç kişinin pit yapmasıyla beraber 5.
Okay, clear.
sıraya yükseldik medium lastiklerle. Evet, yarışın 7. turundayız. Stroll'ü yakaladık artık. Aston Martin pilotunu iyice sıkıştırmaya başladık ve içeriden geç bir fren yapıyoruz. Stroll'e karşı bir de temas yaşadık. Yine büyük bir kontrayla aracımızın kontrolünü sağlamayı başarıyoruz. 9. turdayız ve Kayra'dayız şu anda. Kayra Max Verstappen'i sıkıştırıyor. Verstappen içeriği çoktan kapattı ama Kayra dışarıdan geç frenle Max Verstappen'i avlamayı başarıyor.
Okay, mate, we might need to look at a new race strategy. I can see on your MFD if you want to go and check it out.
Hemen önümüzde biz de bu mücadeleden fırsat kovalıyoruz kendimize. Max Verstappen'e karşı Çok sinsi bir atakla beraber içeride kalmaya çalışıyoruz. Max Verstappen orada bir momentum kaybı yaşadı ve Ferrari olarak 2-3 oluyoruz. Şimdi de yarışın 9. turunda Kayra'yı sıkıştırmaya başladık. Kayra'yı görüyorsunuz ne kadar zorlanıyor. Burada ufak da bir temas yaşadık Kayra ile beraber. Şimdi DRS'yi açıyoruz. Kayra'nın kamerasından izliyorsunuz. Verstappen de geliyor. Sol taraftan rahat bir şekilde Kayra'yı geçmeyi başarıyoruz ve 19. sıradan başladığımız yarışta ikinci sıraya yükseliyoruz. Lewis Hamilton'ın peşine takılıyoruz. Kayra özellikle ilk turun ardından çok ciddi sıra kaybı yaşamıştı. Ancak öndekilerin soft lastiklerinin aşınmaya başlaması ve üstüne gelen güvenlik aracıyla beraber iyi sıralar kazandı Kayra ile beraber. Şimdi liderlik için Lewis Hamilton'a karşı DRS ile beraber çok büyük bir hız farkıyla yaklaştık. Lewis Hamilton'a karşı aynı sprintte olduğu gibi geç bir frenle dalıyoruz ve yarışın liderliğini alıyoruz. Şu anda lideriz. Evet, Kayra o da Hamilton'ı avlamak için DRS ile beraber yaklaşıyor. Hamilton'da da DRS var. Kayra ERS'yi de açtı. Hava koridoruna girdi. Hamilton içeride, Kayra dışarıda ve Kayra durak. Avusturya'da RedBull'un evinde Ferrari 1-2.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Yarışın 21. turundayız. Arkadaki herkes pit yaptı ve biz ilk kez pite geliyoruz şu anda. Kayra erken bir pit yaptı. Ve şu anda Verstappen Hamilton'a geçilmiş durumda pist üstünde. Biz de sağlam bir farkla beraber pite geliyoruz. Ferrari garajından hızlı bir servis aldık.
Okay, go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Zaten bu konuda hiç sorun yaşamıyoruz Ferrari ile. My Team'de özellikle çok ciddi sorunlar yaşıyoruz ama evet, şu anda yarışa dönelim.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Hamilton ve Verstappen start finish düzlüğünde Hamilton'la çok yakın çıkacağız muhtemelen. Görüyorsunuz işte Hamilton da geliyor. Lewis Hamilton DRS ile beraber yaklaşıyor. Biz DRS'yi açtık. Soğuk lastiklerle beraber savunma yapmamız gerekecek Hamilton'a karşı. Şu anda Hamilton'a atak yapabilecek kadar bir boşluk bırakmadık doğrusu. İyi bir şekilde düzlükte de lastiklerimizi ısıtmaya çalışarak ilerliyoruz. Ve Hamilton'ı arkamızda tutmayı başardık. Yarışın 25. turundayız. Lastiklerimizi ısıttık. Soft lastiklerle fark açmaya başladık bile arkadakilere karşı.
Gap to your teammate behind is 0.5 seconds.
Hamilton'ın 3,5 saniye önündeyiz. Kayra soft lastiklerle istediği tempoyu bulamadı ve mücadeleden koptu şu anda. Verstappen Hamilton'ı yaklaşık 3 saniyelik bir farkla takip ediyor. Şu anda bizim için her şey kontrol altında. Rahat bir galibiyete doğru ilerliyoruz.
Artık yarışın son turundayız. Son virajlara doğru geliyoruz. Lewis Hamilton'a karşı 10 saniyelik bir fark açtık burada. Çok dışarı çıktık ama artık hiçbir önemi yok. Avusturya'da Red Bull'un kendi evinde 19. sıradan başladığımız yarışı kazanıyoruz. Hamilton ikinci, Verstappen üçüncü ve Kayra dördüncü.
They secure victory here in the Styrian Alps.
Ferrari garajında yine bayram havası var.
What do you think it was today, Ant, that gave them the edge over the competition?
İspanya'nın ardından üst üste ikinci galibiyet geldi.
I think we've chalked this one up to a deft touch on the brake pedal. That's allowed them to challenge down the inside into the braking zones and ultimately to do that often enough to end up winning the race.
Puan tablosunda hem pilotlar hem de takımlar şampiyonasında çok güzel puanlar topladık.
It was great to watch as well. Ferrari are at it again. An excellent performance in today's Grand Prix, and they're certainly a team that know what they're doing out there.
Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.